Dayı.
Yok yok. Oyunda bile ne yakalanıyorum ya.
Acaba nerede?
Şeyde de anla yakalanıyor.
Çok <laughs>
Sen bir yerdesin ama ben görmüyorum değil mi?
Ay seni görmüyorum ki ben.
Niye gülüyorsun o zaman?
Soğuk.
Allah Allah. Tam havada bir şey var ya.
Buz gibi.
<laughs> Öf ya şöyle delik olsaydı.
Şey vardı değil mi? Şşt. Mevlüt.
Şöyle çıkmış abi.
Mevlüt.
Tamam ben de hadi çekil hadi.
Mevlüt.
Oğlum aman koyayım, adam sizi bekliyor.
E hadi ya.
Abi dur abi.
Biz de onu bekliyoruz.
Bitti bitti.
Asker bekle, önemli bir şey yapıyorum.
<laughs> Oğlum seni döver ha bu.
Mevlüt. Elini versene. Mevlüt.
Niye abi?
Elini ver.
Abi biz gidecektik.
Ah, verdim abi elini.
Elini ver.
Dur adam.
Verdin mi?
Abi biz gideceğiz gideceğiz.
Elini ver. Yarın götünü verin.
Oğlum abi ne sen üst rütbesin ondan. Sen generalsin, o pilot amına koyayım.
Evet ya.
Abi ne ya?
Bizi şu adalara götür.
Mikrofonu kapatır mısın kardeşim? Yankı yapıyor çünkü. Bunu sözünü dinleme, tamam mı?
Onur. Elini versene.
Bak hemen. <laughs> Abi şunlar da bende kalmış. Ne diyor, emredersiniz diyor.
Şey yap ya şöyle bir üstünden geç bir bakacağız adalara.
Az bir gezdir bizi. Sabah oldu ya.
Sonra tükürürsün bizi adaya.
Sağ sağ.
Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz.
Ya ben gidelim.
Çok önemli bir şey yapıyorduk ya. Öf ya işimizi bozdu ya. Neyse orada da oynarız.
<laughs> Ya hayır.
<laughs> Üstü kurunca teröristlere baç.
Koca adada. Koca adada. Amına koyayım.
Abi neredesin ya?
İstop oynayalım ya. Top var mı top?
Tok mu?
Top top.
Atlayın. Ben öne oturacağım vallahi.
Nereye bindin lan?
Cam kenara benim.
Arda abi kapı kapanmıyor.
Abi bunun ismini değiştirmemişsin. Kızıl Örgüt üyesi diyor yalnız bunun üstünde.
Arkaya bin diyor.
Arkaya bin.
Kardeşim kapıyı aç bin.
Arkaya bin.
Arkaya bin diyor arkaya salak.
Shift 5. Ha ben mi?
Yok kardeşim.
Tabii ki sen.
Allah Allah. Kapıyı kapat kapıyı.
Kardeşim niye şey yapıyorsun?
Ya mal.
Tam kendi otomatik kapat.
Shift 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Pardon.
Lan
Ya kapıyı kapasana.
Pardon abi. Tamam. Hadi gidelim. Nasılsın abi?
mal mı bu çocuk?
Kapıyı kapasana amına.
Kapı otomatik
Hayır ya.
Lan.
Özür dilerim. <clears throat>
Lan bu kapı gene açıldı.
Onur.
İnemiyorum. Arda abi inemiyorum.
Alta bas alta.
Hadi.
Alta basıyorum çalışmıyor alt.
Pilot Bey.
Lan.
Ya bu ne yapıyor ya? Gel gel arkaya gel. Shift altı yap he. Gel gel. Gel öpeceğim seni gel. <laughs> Yanıma gel gel.
<laughs> Tiplere bak.
Nereye kardeşim? Gel bakayım. Sağa dön bakayım sen şöyle bir.
Abi yürü git la.
Gel hele dön bak.
Ya beyler ne yapıyorsunuz ya?
Mevlüt düzgün otur, harbi döveceğim seni.
Abi ne oluyor? Ben de şu an <laughs> Mehmet abi öne doğru eğildi şu an bir an.
Ne oluyor lan? Ya ben dayımın yanına geçer misin? Beni rahat bırak.
Ya rahatsız mı oldun ha? Şimdi rahatın için bol şey. Sordu bunları he. Neyse.
Ya ne oluyor ya?
Modlar çok sıkıntı ya vallahi diyorum.
Ha?
<clears throat> Orada ben deneme adası mı gördüm?
Oh be.
Deneme odası gördüm evet.
Olabilir.
<laughs>
<laughs> Ya.
Açılmamış çanklara giriyorsunuz bu arada. O yüzden şey yapabilir. Donabilir.
Serdar aa.
Yavaş gidiyor. Bir de yavaş sürecek biraz. Hızlı sürmeyecek.
Ya.
Neden?
Neyse.
Ya çünkü açılmamış çanklara giriyorsunuz.
Helikopter. Evet.
Bari bize bir helikopter hediye etseydiler.
Nereye götürsün lan önce onu söyle bana.
Kuzey mi oluyordu şu?
Allah gezdi ama ortaya
Yok, batı mı oluyordu bu?
O siz sağ aşağıdan geliyorsunuz.
getirsin ya bizi bence ortaya
Bekle bir dinle. Siz şu an sağ aşağıdasınız öyle düşün. Sağ aşağıdan geliyorsunuz.
Ortada bıraksın bizi ya.
Bize şu adacıklar var ya. Doğu'nun olduğu yerdeki adacıklara. Bir oraya bir götürür müsün? Bir oraya bakalım biz bir. Emrin olur beyim.
Bence ortaya gidelim. Orta her yere daha yakın ya daha güzel olur.
Bir şey diyeceğim, biz bu kulaklarla nasıl
İnelim mi yoksa uçalım mı üzerine diyor.
üzerinden bir geç böyle bakalım.
Bir görelim yani. Eyvallah.
Bir şey diyeceğim, biz bu kulaklarla nasıl yani birbirimizi duyuyoruz?
F5'le baksanız etrafa F5'le.
Kulaklığımız. Oo, şuradayız.
Oy.
Oğlum bu ne lan?
Bura bence daha güzel. Hani bak her yer çöl bomboş. Bence iyi.
Değil mi ya? Değil mi ya?
Ben burayı yazdım.
Yazma.
Bura güzel bence.
Daha oğlum şeydesiniz lan daha.
Bak şu 54 sınırdayız.
<laughs> Hani sahil tarafındasınız amına koyayım şöyle.
He.
Evet, daha sahil tarafındayız. Bura iyi, bırak. Bura çok güzel. Arada bu arada bir şey göründüğü gibi değilmiş ha.
Kardeşim sahil tarafına yerleşeceğiz belki. Allah Allah. Sahil tarafına yerleşeceğiz.
Oğlum bu ne lan? <clears throat>
Beyler herhalde geldik gibi geliyor bana.
Abi bu ne? Evet adacıklar.
Abi bu ne?
Adacıklar işte.
Adacıklara bak.
Evet adacıcıklar. <laughs> Bunlar daha küçük adacıklar.
<laughs> Yanlışlıkla alta basacağım diye çok korkuyorum biliyor musun?
Hı.
Evet gördük, teşekkür ederiz.
Beğenmedim ben bunu ya. Ama adacıkların neresindeyiz biz oğlum?
Siktir git kuzeye yerleşiyor o zaman. Allah Allah. Rise of Kingdoms mu oynuyoruz Allah Allah. Vikingleri seç o zaman. <laughs>
Rise of Kingdoms 3 milyon gücü var adamın. Bu adacıklar sıkıntılı ha. Şuraya bir İstanbul Boğazı. Oo.
Ben de diyorum. Yani çok da kötü değil gibi duruyor.
Bataklı çok kötü ya bence. Bura güzel değil. Bura base yapmaya uygun değil.
Sen söyle de hani git, buraya gitmeyelim falan diye yer değiştirmek istiyorsan.
Bir de batıdaki kısma gitsene, şu büyük adaya. Batıdaki büyük adaya.
Oğlum ne yapıyorsun?
Biraz hızlı gitsin bari. Bu ne yavaşlıktır arkadaş.
Ada.
Yani koca helikopter ne kadar ortadaki adam diyor.
Biraz alçak gitsin ya. Yok, onun solundaki ada var ya büyük. Şey olan karlı bölgeleri olan hafif.
Bak ya. Oo. <laughs> Ortadaki adanın üzerinden geçiyoruz şu anda diyor. Bu nasıl ortadaki ada, çöl mü bura?
Nasıl ortadaki ada oğlum?
Ee,
Harbi orta nasıl lan? Bir dakika. Yok, ortadaki ada değil.
adaya niye çıktı bura? Ha, geçeceğiz diyor.
Geçeceğiz.
Tamam.
Ya o.
Heh, tamam bak.
Bu ne oğlum?
Oo baba bura.
Bu ne oğlum?
Bura 10 numara bak. Bak yemyeşil.
10 numara mı?
Düzlük yok ama düzlük açarız. Bence güzel.
Aha, Kürt gördüm. Kaçıyor.
Hani? Hemen vuruyorum.
Arada zoom yok mu bu oyunda ya?
Başka?
Ben size dürbün vereyim.
Ha?
Ben size dürbün vereyim, dürbün.
Bence de yani.
Olur abi, ben bu dürbünle bakmak istiyorum.
Kime?
Avradın da dürbünle bakacağım.
Ama şu an veremem. Çünkü spekteyim. Sizle beraber geliyorum helikopterde ben de.
Elimize ver Arda.
Neredesin abi?
Veremem işte. Creative'den alacaksan al.
Gel.
Oğlum bu ne lan Arda ha? <laughs> Mevlüt bence sahile yakın bir yere yapalım.
Olur.
Ya ama gemi çıkarır mı?
Şeyleri de hesap et de hani havalimanı vesaire onları da hesap et de öyle yap.
Ya onları adayın orta taraflarına doğru yaparız da ana base
Ya ama sen ana base'den ayrı olacak ama.
Şimdi bu ada iyi mi? Ya da orta adaya mı gidelim? Burada ağaç falan var bak ama ağaçlar çok güzel değil ya.
Bura orta ada değil mi zaten? Bir dakika, biz neredeyiz?
Burası o büyük dağlı ada.
Soldaki ada. Burada bıraksın bizi diyelim mi?
Yok yok.
Ya ne yapalım? Nereye gidelim?
Bence bir çöle de bakalım. Çölle kuzeye.
Ya çöl çok güzel değil ya.
Nereden biliyorsun ama gittin mi?
Bir de şeye de düşün, hani düzleştirme falan da yapacağınız ya bir şeyler inşa ederken. Onları da hesaba kat.
Yani burada
Etem tütem ben seni.
çok da düzlük yok gibi ama düzelir yani.
Şekere katan ben seni.
Bak mesela burası güzel.
Hani bir tane küçük kulübe yapmayacağım ya köy yapmayacağım, ona göre düşün.
Evet ayıp.
Kocaman kocaman üs yapacaksınız.
Evet.
<clears throat> Şimdi 36. merkez üssü neredeydi? Çöldeydi. O zaman çöle gidiyoruz.
Bence de.
Hadi sen bizi çöle götür en iyisi ya. Buralar pek güzel değil.
İyidir bence. Bir şey olmaz yani.
Abi o benim bilgisayar dınk yaptı gitti.
Ama şu çölün hani kayalık kısımları var ya şu vadi kısımları. Bir oralara bir göster bizi bakayım.
Ona göre şey yapalım.
Adam da içinden beddua ediyor. Allah belanı versin. Tövbe tövbe.
İçinden şey diyor. Sizin gibi geberenin de şeyinde mi?
Ne oldu lan, bir anda geri gitti, hızlandı.
<laughs> Yavaş gidiyor dedin ya. Adam hızlandı senin yüzünden.
Ya öyle bir şey olmadı.
Ya adam zaten parası yok belki. Allah, benim bilgisayar kasıyor. Allah.
Parası yok, pilot olmuş, Black Hawk uçuruyor.
Ya.
Nasıl iş lan öyle?
Lan ben neredeyim?
Ya helikopteri kim vuruyor? Mehmet abi vurmasan sonra helikopteri Mehmet abi vuruyor.
Helikopteri biri mi ateş etti?
Ne?
Düşürecek şimdi.
Abi dur düşüreceğini şey yapma. Helikopteri.
Uçak aynen.
Onur o videoyu ben sana atmıştım. Sen bakmadın ve şimdi bana geri atıyorsun. Şimdi seni vurayım muyum da ne yapayım?
Yo değil, bilgisayar dondu ya.
Geldik geldik geldik. Oo baba.
Ben niye burada kaldım?
Geleceğim Mehmet abi, inince kendine geleceksin sen inince.
Oha. Bu ne?
Bir şey ya, internet kastı.
Onur bakıyorsun değil mi?
Aha. Buraya 3,5 Adana dürüm söylenmelik yere kuryeyi.
Bence de. Ha şu tepeye bir yere yerleşsek misal. Olmaz mı?
Olmaz.
Hem savunması daha kolay olur. Neden olmaz ama yardım ne güzel yer işte.
Şu adanın ortam şu orta kısmına yapalım.
Şöyle mi yapacaksın cidden?
Belki.
Yapmayalım mı?
Sen bak. Üstesinden gelebiliyorum dersen.
Niye ki çölde fırtına falan mı oluyor?
Yok ondan değil hani düz arazi açmaya çalışacağınız ya bir de büyük işlere gireceğiniz zaman arazi açmaya çalışmanız lazım ya. Arazi açacaksınız yani.
Bize paraşüt verse olur mu?
Sen bak yani ne? Atlamayacaksın oğlum, generalsin sen, indireceksin sen bunu.
Paraşüt.
<laughs> Evet ama abartma.
Ya o.
Bence çöl güzel gibi ya. Şöyle ya yüksekte bir yere yerleşsek ya da böyle alçakta bir yere yerleşsek okey.
<clears throat> Denize yakın yere yerleşsek mi acaba ya?
Olur.
Şu haritayı tamamen bize bir açtırabilir mi?
Buraya baksana buraya.